Emre, sana bir şey söylemem lazım. Aramızda gizli saklı olsun istemiyorum. Ama ben Yavuz Sancaktar'ın kardeşiyim. Belki gazete okuduysan, haberleri dinliyorsan biliyorsundur. Hakkında çok iftira var. İşte ben bu yüzden...
Şşş. Sadece biz varız dedik. Bu gece sadece biz varız Güneş.
Emre, ben daha önce hiç
Sen daha önce hiç ne?